Merhabalar, bu videoda W E P şifresinin nasıl kırılacağını göstereceğim. E, şimdi modemlerde genelde iki tür e, şifre bulunmakta. Bunlar W E P ve W P A iki. W E P artık kullanılmıyor. Yalnız nadiren de hani olsa denk gelebiliyor. Bunun için kısaca bunu anlatmaya çalışacağım. Sonrasında da W P A şifrelerinin nasıl kırıldığını göstermeye çalışacağım. E, yine Kali Linux'ta e, kablosuz dongle'ımızı e, monitör moduna getirmemiz gerekiyor. E, web şifreleri nasıl kırılıyor derseniz, modemde şifrelenen, şifrelenen bilgiler client'e gittiği zaman, yani gönderildiği zaman ya da client'teki bilgiler modeme gittiği zaman e, şifrelenmekte ve bu e, şifrelenen password kelimesi de bir yerden bir yere taşındığı için e, bunu yakalamak kolay. Hep aynı, neredeyse hep aynı paket gönderildiği için e, gönderilen paketler içindeki veriler kontrol edilerek işte e, incelendiğinde buradaki paketlerin e, yani şifrelerin daha sonra çözüldüğü zaman hep aynı verileri içerdiği görülebilir. İşte bu gibi durumlarda şifreler kolaylıkla çözülür. W P A'da ise paketlerde geçici bir şifre verildiği için e, sürekli bu şifreler değişmektedir ve bu şifreleri takip ederek bulmak pek mümkün değildir. Şimdi nasıl yapacağımızı görelim. Ben bilgisayarımın modemini e, bakın şuydu e, ve web e, normalde W P A'ydı, W E P'e çevirdim. E, hızlıca inceleyeceğiz şimdi. Şuradan klavyemizi Türkçe yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi e, airdump çalıştıralım. Sudo airdump ng. Tabi biz şeye geçmedik şu anda. Kali onu unuttuk. E, Airmon'u çalıştırmadık. Sudo airmon ng start V LAN sıfır. Biz bu V LAN sıfırı nereden biliyoruz? E, zaten burada çıkması lazım. Önce interneti bir kontrol edelim. Tabi internet yok. Sudo ifconfig diyelim. Kali. Bakın V LAN sıfırımız var. Bağlı ya da değil, önemli değil. Bizim için şu an bağlanmasına gerek yok. Biz monitör modunda kullanacağız. Ee, bunu bastığım zaman bakın monitör modum enable oldu benim. Ee, şimdi Airmon hizmetini başlattık. Airdump'ı çalıştıralım. Sudo. Bunu da yazmıştık aslında. Şu airodump Airodump N G V LAN sıfır mon olacak tabii ki monitör moduna geçtiğimiz için. E, bu mon oluyordu. Şuradan da bakalım. Sudo ifconfig diyelim. Kale. Bakın V LAN sıfır mon'a geçtik. Bastık. Şu an etraftaki S S I D'leri inceliyoruz. Hatırlarsanız benim modemimde, e, şu seksen sekiz kırk dörtte başlayandı zaten W E P olmuş. Gördüğünüz gibi diğerleri W P A. Onları kırmak gerçekten zor. E, şimdi bunu kırmaya çalışacağız. Ben buradan gerekli bilgileri aldığımı düşünüyorum. Burada kalsın kenarda bu. Şöyle şuradan devam edelim. E, bana ne lazım buradan? Web şu M A C adresi lazım olacak. Şöyle şunu copy selection yapalım şuradan. Şimdi verileri bir tane dosya yazacağız. Yazdığımız dosyalarda şu home klasörün içerisinde saklanacak. Şuradaki gereksiz verileri silelim. Bu daha önceden yaptığım kayıtlarla ilgili dosyalar. Ee, bu verileri bir saklayalım. Sudo airodump ng eksi eksi şöyle tire tire B S S I D dedik. Buraya router'ımızın M A C adresini yazdık. Sonra kanala bakıyorum. Şuradaki kanal benim için önemli. Hangi kanaldan yayın yapılıyor? Kanal yediden Channel yedi write buradaki verilere web crack dosyasına yazsın. V LAN sıfır mon diyelim şuna. Çalıştırdık. Ee, bağlanmadı. Niye bağlanmadı? Bir daha bakalım. B S S I D airodump N G dedik. B S S I D M A C adresini yazdık. Channel yedi dedik. Write dedik. Webcrack dedik. V sıfır LAN mon. Ee, şöyle baktığımız zaman Channel yediye bağlı. Evet, bilgisayarın kendi içindeki kablosuz e, ağ bağdaştırıcısını görmediği için e, eski bir cihaz. E, buradaki bağlantıyı göremedik aslında. Şöyle tekrar çalıştıralım. E, bir yandan da şunu tekrar çalıştıralım. Airodump'ı. Bakalım gelecek mi? Evet, gelmeye başladı. Bakın şurada şimdi internet sayfası açalım. Şuradan bir YouTube açalım şöyle. YouTube.
Evet, bağlantıyı kurduk. Şuradan bayağı bir frame gelmesi gerekiyor. Ana sayfaya gidelim. Şu an internet alışverişi yok. Bir tane video açalım. Evet, şurada sanırım frame'ler gidecek. Bir de e, emin olmak için şöyle cmd slash all diyelim. Şöyle on sekiz D altı. E, şu anda benim bağlı olan modemim on sekiz D altı. Evet. Bakın frame'ler gitmeye başladı buradan. Video oynadıkça frame'ler gidiyor. Hatta birkaç tane daha video açalım. Yani internet trafiğini arttırmış olalım diye. Şöyle. Evet. Şimdi paketler gidiyor. Bu işlemi yaparken şurada dursun şu. Bir tane daha terminal ekranı arıyorum ben. Açıyorum. Ee, şöyle dursun. Şimdi şu home'a geldiğim zaman bakın benim burada webcrack dosyam oluştu. Ee, içerisine bir bakalım. Sudo aircrack kır diyoruz. Ng webcrack ee, şöyle sıfır bir nokta cap. Nedir bu sıfır bir nokta cap? Açtığımız zaman bakın şu webcrack dosyası. Ee, bunun içeriğine müdahale edeceğiz. Yani içerisindeki verilere bakacağız. Yalnız paketin çok daha fazla gelmesi gerekiyor aslında. Şurada yeterince paket gelmiyor. Burada ne kadar çok paket gelirse bazen beş bin, on bin, otuz binde vesaire çözülebiliyor. Bu yöntemlerden birisi. Evet, dokuz yüze fırladı bir anda. Şöyle bakıyoruz. Kali diyoruz. Network bulunamadı. Tabi şunu yazdıktan sonra W LAN sıfır on diyelim.
Şurada aslında paket üzerinde bir durdurma işlemi yaptık biz. Şunların hepsini bir silelim. Şunu C T R L C yapalım. Şu home'a gelelim. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. Çalıştı. Tabii şurada şurayı da tekrar çalıştırmamız lazım. Webcrack dosyasının içerisine yazılacak. Son bir kontrol edelim. E, yedinci bantta mı? Şu seksen sekiz kırk dört kanal dörde geçmiş. Evet, buradan dolayı sıkıntı olmuş olabilir. E, şurayı kanal dört yapalım. Neden kanal dörde geçmiş? O zaman yediyi de. Tamam. Şimdi çalıştırdığımız zaman evet, frame'ler geliyor. Şurada internet üzerinde videoları oynatalım. Yani kullanıcı burada bir şeyler yapıyor olsun. Evet, frame'ler artıyor devamlı. Şu da açılsın. Bakın iki bin tane frame geldi. Şuraya tekrar geldim ben. Ee, Aircrack dosyasını çalıştırıyorum. Webcrack sıfır bir nokta cap dosyasını açsın diyorum. Evet, açmaya çalıştı. E, bu eldeki iki bin altı yüz iki bin dört yüz frame ile bunu öğrenmeye çalıştı. E, hata verdi. Sonraki beş binde tekrar arama yapacak diyor ama bazen kilitleniyor bu. Biz şuradan kodları alalım şöyle. Copy diyelim. Sonrasında şu terminali kapatalım. Yeni bir terminal açalım. Çok yavaş gidiyor paketler. Evet, şunları açalım. Şöyle yüksek kaliteli şeyler olursa herhalde <clears throat> bayağı Naruto izlemişiz. Şurada da açalım. Tekrar şuraya döndüğümüzde bakın sekiz bin, dokuz bin, on bin şeklinde paketlerin arttığını gördük. Biraz daha artsın bu. Bir sıkıntı var ama anlamadım. Videolar oynuyor. Şuradan da bir video açalım. Şöyle ana sayfadan.
Şampiyonlar Ligi golleri. Evet, on altı bin oldu. E, biz şuradan tekrar e, webcrack sıfır bir cap dosyasını açalım. Kali dedik. Yine çözmeye çalışıyor. Bu sefer daha fazla sözcükle çözmeyi denedi. on altı bin dört yüz. Yine olmadı. Bir kere daha deneyeceğiz. Verilerimiz artsın. Hatta durdur. Evet, frame sayısı kırk beş bini buldu. E, videoyu izlemeyince tabii bu kadar pakette gelmiyor istediğimiz kadar. Şimdi tekrar bir terminal penceresi açalım. Şurada son olarak Aircrack çalıştıralım. Muhtemelen bulacak. Şöyle Kali diyelim. Bu, bu sefer kırk beş bin veriden bulmaya çalışıyor. Bakın şuradan şifreyi bulmuş oldu. E, bu şekilde web şifresi kolaylıkla ağ izleyen kişiler tarafından bulunuyor. Tabii biz burada kullanıcının çok fazla frame girmesini bekledik. Ancak bu e, sahte yetkilendirme yöntemiyle biz de oluşturabiliriz bu şekilde, yani e, frame göndererek e, kolay bir şekilde e, ağın şifresini e, çalabiliriz. E, bu video bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.